Merhaba arkadaşlar, ben Names Gaming'den Burak. Size bugün League of Legends'ta iki bin on altıda en çok karşınıza çıkan, en çok bilgisayar hatalarından bir tanesini göstereceğim. Tarihi buradan görebilirsiniz. En yeni, şunu biraz sesini kısayım. Şimdi hesabımıza buradan giriş yapıyoruz. Ee, şimdi bir maça giriş yapmaya çalıştınız. Sizi o maçtan attı. Her zaman olabilecek bir şey, normal bir şey. Sizi maçtan attı. Ee, tekrardan giremediniz. Kapatmak, yeniden açmak zorunda kaldınız ve giriş yapmadı. Yani böyle bir giriş yapamıyor diyor. Yani mesela ben oyunu bug'a soktum. Ondan sonra, e, girmeye çalıştığımda öyle kalıyor. Yani oturum açılıyorda kalıyor. O yüzden hemen, zaten en çok kullandıysanız burada, yoksa da bilgisayardan G yerel diskten bulabilirsiniz. Sağ tıklıyorsunuz, özellikler diyorsunuz. Ee, bunu dosya konumunda aç. Ondan sonra buradan Reds, Projects, Air Client normal, lol Air Client bir kere tıklıyorsunuz. Releases. Burada bir sürü tarih olacak. En yakını size, yani sıfır sıfır en çok rakamlı olanı. Burada da değiştirme tarihi en yakın olanı. Siz tıklıyorsunuz. Burada S O K dosyası var. Bunu siliyorsunuz. Ondan sonra biraz geri geliyorsunuz. En başa. Buradan config diyorsunuz. Ha, pardon. Buradan yeniden Reds diyorsunuz. Solutions'a giriyorsunuz. LOL Game Client var. Releases, gene aynı işlemleri yapıyorsunuz. Buradaki aynı dosyayı da siliyorsunuz. Ondan sonra ben burada bir şey daha unutmuştum. Çok özür dilerim. Project'e girmiştik. Burada da lol Launcher var. Onda da aynı şurası. Aynı dosyayı siliyoruz. Evet. Sonra bütün dosyalarımızı kapatabiliriz. LoL'e giriş yapıyoruz. Küçücük bir patch atacak. Yani iki üç dakika kadar bir patch atıyor. Ondan sonra direkt giriş yapabilirsiniz. Maçınız kaldığı yerden devam edecek. Onun da açılma sorunları. Yani bütün açılma sorunları böyle küçük bir patch'te giderebilecek. Yani, e, bu olduğu zaman ancak onarımda düzeliyor veya maç bittiği zaman hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Yani hızlı kurtarım için bu çok önemli. Bir de maçınızı kurtarmak için çok büyük bir yöntem. İzlediğiniz için teşekkürler.